Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz otizm. Bir otizmli çocuğun abisi olarak otizm nedir, ne değildir, otizmli ailelerin yaşadığı sorunlar ve rehabilitasyonlardaki sıkıntılar nedir, bunları konuşacağız. Ama ilk önce sizlere bir video izleteceğim.
Hoş bulduk.
Bu çocuğun nesi var?
Otizm.
Otizm. Hangi hastane koydu?
Numune Hastanesi.
Ne dediler? Otizm hastası.
Evet, otizm.
Peki başka yere gittin mi?
E, sadece numuneye bir de fakülteye gittik. Bir de özel doktora gidiyoruz.
Tıp, tıp fakültesi ne dedi?
O da aynı şeyi söyledi.
Otizm.
Hı hı.
Otizm ne demekti dediler mi sana?
Yani sadece
Otizm demek İsrail'e para yatırmak demekti. Kıymetli kardeşlerim, o, e, folik asit ne kadar kullandın?
üç ay falan.
Üç ay folik asit. Folik asit İsrail çıkarttı Filistin'i yok etmek için. Folik asit kullanan bütün çocukların hepsi işte bu şekilde hastadır. on kişi kumanda edemez. Folik asit İsrail çıkarttı İslam dinini yıkmak için. İşte görüyorsunuz şu çocuğu, on kişi kumanda edemez bunu. Çünkü beyin yok, yürek yok, omurga yok. Ee, İslam dini nasıl yıkılacak? İşte bu işi iki binden sonra e, anasını tanımaz, babasını tanımaz, kimse kumanda edemez, askerlik yapamazlar. İslam dinine büyük darbe vuruluyor. Herkes biliyor bunu. Bir doktor kontrolünde olmak üzere işte Allah sizden razı olsun. Epimedyum tohumu bir, ebekümeci iki, teve tabanı üç, Valeriana officinalis dört, Ervansız odi beş. Bir doktor kontrolünde bunlar kullanırsa bu çocuklar düzelir. Başka düzelmesi mümkün değildir. Yapılan araştırma için söylüyorum size. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Profesör Doktor Durhan Baydop dört yüz yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sayfalarında işte bu çocuğun otizm ne demek olduğu hep orada yazılmış. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetlerimle selam.
Evet, izlediğimize göre başlayabiliriz. Otizm maalesef ki toplumda bu videodaki gibi ya da Mucize Doktor dizisindeki gibi bir şey zannediliyor. Oysa ki otizm böyle bir şey değildir. Birçok çeşidi ve sebebi vardır ve bitki çayıyla geçecek bir hastalık değildir. Peki nedir otizm? Otizm bir spektrum bozukluğudur. Daha da açacak olursak otizm genellikle ilk üç yaşta başlayan ve hayat boyu devam eden kişinin etrafıyla sözel veya sözel olmayan şekilde uygun ilişki kuramaması şeklinde tarif edebileceğimiz gelişimsel bir bozukluktur. Yani otizm konuşamayan ve iletişim konusunda ciddi problemleri olan, zeka geriliği olan ya da normalinden daha üstün zekaya sahip olan çocuklardır. Otizmin çeşitleri olduğundan türüne göre zeka konusu da değişmektedir. Nedir bu türler? Asperger sendromu, çocukluk disintegratif bozukluğu, atepik otizm, reet sendromu, bu kadar. Bu türleri açacak olursak Asperger sendromu, sosyal etkileşim konularında yetersizlik ve Bazı takıntılarla karakterize edilen bu otizm türü dil ve zihin gelişiminde gerilemeye yol açmıyor. Bu rahatsızlığın saptandığı kişilerde dil bilgisi, sözcük dağarcığı ve sözel işlevde herhangi bir zayıflık meydana gelmiyor. Ancak görsel ve algısal işlerde zayıflık meydana gelebilmektedir. Disintegratif bozukluğu. Bu tanının konduğu çocuklarda en az iki yıl gelişim normal olarak tanımlanmaktadır. Fakat bozukluğun başlaması ile birlikte kazanılan birikimler hızlı bir şekilde yitirilmektedir. Zihinsel becerilerde yaşanan geriliğin yanı sıra bu otizm türünde zihinsel gerilik de meydana gelebilmektedir. Atipik otizm. Konuşmada zorluğun yanı sıra tekrarlayıcı konuşmalar, sosyalleşmede sorunlar ve gelişimde bozukluklar meydana gelebilmektedir. Belirtiler aslında genç yaşta ortaya çıkar fakat bazı durumlarda tamamen tanı koymak da mümkün olmamaktadır. İyi bir eğitim ile birlikte meydana gelen sorunlar da ortadan kaldırılabilir. Diğer türleriyle kıyaslandığında tedaviye en müsait olan otizm türü atipik otizmdir. Reet sendromu. Kızlarda ortaya çıkan genetik bir otistik spektrum bozukluğu olarak ortaya çıkmaktadır. Doğum sonrasında ilk beş ayda ortaya çıkmasının yanı sıra baş büyümesi yavaşlamakla ancak takıntılı el hareketleri başlamaktadır. Zamanla bireysel beceriler gerilemiş olmakla birlikte alınacak tedbirler ile çocukların ileri yaşları yaşaması sağlanabilir. Konuşma, motor becerilerini arttırmaya yönelik tedaviler, sosyal beceri kazandırmaya yönelik eğitim ile birlikte bu rahatsızlık tedavi edilebilir. İlaçlar, dikkat eksikliği gibi durumlarla birlikte görülen bu rahatsızlık davranışsal eğitim ve özel terapilere cevap verebilmektedir. Evet, otizmin bilinen bir tedavisi yok maalesef. Sadece ilaçlar ve eğitim. Yani ebe gümeci içip geçecek bir şey değildir. Zira bu grip değil, zihinsel bir bozukluktur. Bu yüzden bu yüzden bilim dışı çözümleri dikkate almayınız. Otizmin nedenleri tam olarak bilinmemekle beraber hamile döneminde aşırı stres yapan, akraba evliliği yapan kişilerde ya da doğum esnasında bebeğin oksijensiz kalmasından ötürü nedenlerden olabilmektedir. Ama bunların hiçbirisi yapmayan kişilerde de görülür. İnsan beyninin gizemi henüz çözülemediğinden otizmin de nedeni tam manasıyla çözülebilmiş değildir. İsrail oyunu demek, İslam'ı bitirme projesi demek, folik asitten bilmem neden kaynaklanıyor diye kesin tanıda bulunmak tek kelimeyle cahilliktir. Besinlerin etkisi vardır. İllaki vitaminlerin, minerallerin etkisi vardır. Lakin tam manasıyla buna indirgenecek bir şey değildir. Bu konuda her zaman doktorları, psikolog ve psikiyatrları dinlemekte fayda vardır. Söylediği İsrail'de de otizm çok yaygın bir hastalıktır. Otizm en çok Kuzey Amerika'da yani Kanada ve A B D'de görülmekte. Türkiye'de ise beş yüz elli bin üzerinde otistik çocuk olduğu bilinmektedir. Tanımlamalardan ve verilerden biraz çıkacak olursak otizmli aileler ve rehabilitasyonlar üzerine konuşmak istiyorum. Benim kardeşim üç yaşına kadar anne baba vesaire diyordu ama bir tuhaflık vardı ve konduramıyorduk. Derken anne baba demesi kesildi. Oyuncakları normal halinden farklı olarak kullanmaya, Dönen şeyleri ve çamaşır makinesinin dönüşünü saatlerce izlemeye, garip ve anlamsız sesler çıkarmaya, kendi etrafında dönmeye ve zıplamaya, kendine vurmaya ve sinir krizi geçirmeye, kendine durduk yere ağlamaya ve gülmeye başladı. Yani tüm otizmli çocuk sahibi ailelerin gördüğü ve yaşadığı klasik otizm belirtilerini biz de fazlasıyla yaşadık. Doktora gittik, otizm teşhisi koydu vesaire. Önemli olan bundan sonrası. Çünkü o teşhisten sonra eski hayatınızı unutuyorsunuz diyebilirim. Uykusuz geceler, gürültüden komşularınızın kapıya gelmesi, insanların size ve çocuğunuza yönelik tuhaf bakışları, toplum tarafından dışlanmanız, eve kapalı kalıp hiçbir yere gidememeniz, hayata küsmeniz, psikolojinizin bozulması, ailenizle yaşadığınız sorunlar, çocuğunuzla yaşadığınız sorunlar hayatınız boyunca sizin peşinizden geliyor ve bu çok ağır bir yük. Yaşadığınız maddi sıkıntılar da cabası bunun yanında. Otizmli çocuklar ve aileleri sürekli olarak bu sıkıntıyı yaşıyorlar ve işin rehabilitasyon ve eğitim boyutu da ayrı bir rezalet. Rehabilitasyonlarda güzel öğretmenler de var, güzel rehabilitasyonlar da var, hakkını yiyemem. Ama işini iyi yapan nitelikli öğretmenlere de sevgilerimi sunuyorum. Lakin özel eğitim rehabilitasyonları genelde apartmandan bozma yerlerde çocukların oyuncakla oynattırılmaktan başka bir şey yapılmadığı yerler haline gelmiş durumda. Parası olan yıllık yüz bin T L ücretle Tohum Otizm Vakfı'nın okullarına gönderirken olmayanlar ise bu rehabilitasyonlara göndermek zorunda. İçlerinde iyileri vardır dediğim gibi. Lakin ben size bizzat şahit olduğum iki örnek vereceğim. Bir rehabilitasyon kurumunda kardeşim ders görürken merak edip pencere aralığından baktım ve öğretmenin kardeşimin eline kitap verip kendisinin telefonla oynadığına bizzat şahit oldum. Kardeşim kitapla oynarken öğretmen telefonla mesajlaşıyordu derken yetkiliye söyledik, öğretmeni değiştirdiler. Başka bir rehabilitasyonda da emekli tarih hocasını bize öğretmen olarak vermişler ve otizm hakkında hiçbir bilgisi yoktu. Bana kardeşiniz sağır mı diye soruyordu. Daha sonra öğretmen değişikliği istedik. Yapılmayınca da o rehabilitasyondan ayrıldık ve bir faydasını göremediğimizden birkaç senedir de rehabilitasyona götürmüyoruz. Bazı rehabilitasyonlarda dayak, bağırma, şiddet gibi olayların da olduğu ne yazık ki haberlere yansıdı. Bu da işin maalesef başka bir boyutu. Peki hiç mi umut yok, hiç mi çözüm yok? Neler yapılmalı? Otizmli çocukların ve ailelerin refahı sağlanmalı. Bu konuda sosyal sorumluluk projeleri ve okullarda otizm konusunda dersler verilmeli. Kimseyi hor görmeyip empati yapmalıyız. Ayrıca nitelikli eğitim şart. Liyakat sahibi, işin uzmanı öğretmen, psikolog yetiştirip bunların atamasını yapmalı ve rehabilitasyonlarda spor eğitimi, sosyal sorumluluk projeleri ile çocuklar topluma kazandırılmalı.
Meslek etiğine aykırı olan kurum ve kuruluşlar, apartman bozması, ticari yerler denetlenip gerektiği durumda da kapatılmalıdır. Ek olarak eğitim eşitliği sağlanmalıdır. Maddi açıdan güçlük çeken bir aile de çocuğunu iyi bir rehabilitasyona gönderebilmeli. Aklıma gelen çözüm önerileri bu kadar. Sizin de aklına gelen çözüm ve önerileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.